Oğlum çaldın işte. Çalmadın mı şekerliğimi?
Ya anneanne niye çocukken yaptığım şeyleri gündeme getiriyorsun?
Ne çocuğu be? İki sene önce. Çalmış da gidip eskiciye satmış.
<laughs> Anneciğim espri olsun diye yapmıştır.
Aa! <laughs>
Aha buyurun.
Ay pardon, kulak misafiri oldum da şaşırdım.
<laughs> Haytalık işte, haytalık. <laughs> Anneanneye şımarmak için.
Muhakkak. Hayır, hanımefendi de nasıl fark etmiş hemen? Bizden bir şey çalınsa hiç uyanmayız bile. Dünyayı almışız. Her yer full komple dolu. Bora Bey, bir ara bize de uğrayın ya. <laughs> Makbule geçer. Gardolaplar ferahlar açık.
Anneanne, niye beni Arsène Lupin olarak lanse ediyorsun?
Arsen Lüpen'in yanına çırak al çırak.
Deniz aradı, annemin babasının soyadını soruyor.
O da benim gibi. Gerçek babası olduğuna inanmıyor demek.
Kolay gelsin. Taşınma mı var?
Ha.
Ha. Yeni yere mi geçiyorlar?
Ha evet, büyük bir yere geçiyorlar.
Ha. Selahattin abi önden gitti, uzadı tabii değil mi? Uyanık. <laughs>
Tabii.
Ee, yardım lazım mı? Ya böyle ağır oldu be abi. İkinci tur yapsaydınız.
Yok yok, iyi böyle.
He. E, elektronikler tamam. Bir cep telefonu kaldı, bir de faks.
Aa, telefonu görmedik. Alalım alalım, lazım olur.
Ha, ha.
Allah! Abi uç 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 polisler geldi.
Allah belamı versin.
Of Selahattin ya, Tülay'ın evcil hayvanı gibisin. Birlikte fotoğraf çektirmeyin be abi.
Babacığım ben ne bileyim gündüz vakti hırsız gireceğini.
Yahu kapı açık, içeride kimse yok.
Ama o yarım saati bilip nasıl girdiler ya?
Gitti yine, her şey gitti. Dükkan soyuldu yine.
Yok ya, yok artık. Aa, hangi bu, bu dükkanı, bu dükkanı?
Kesin tanıyan biri yardım etti onlara.
Kim mesela? Aa, bilmiyorum ama yani hemen böyle birini suçlamak filan masumiyet karinesi bence çok önemli.
Kızım yeni telefon çalındı. İçinde anılarımızla beraber. Lan ne demek ne olacak? Bu manyaklar polisi arayalım da bulunsun diyorlar. Ha. Lan bütün özel hayatımız ortaya dökülecek. Derhal buluşmamız lazım.
Buluşamayız. Serinden Bünyamin bende. Ha? Ondan gelemezsin diyorum. Ne bileyim ben telefon işin olacak Selahattin. Adamlar çoktan hafızası satmışlardır onu be. Neyse hadi sonra görüşürüz. Eyvallah.
Bulsunlar adamları, kötüsünler merkeze, rezil etsinler herkese ya.
Ya ne gareziniz var fakirlere. Mecbur olmasalar adamlar hırsızlık yaparlar mı? Unutalım gitsin ya.
Yahu bilgiler, projeler, bütün ticari sırlarımız o bilgisayarlarda.
Ne sırrı babacığım ya? Ha, sanki Pentagon. Yani mesela benim hiçbir sırrım yoktur. Başımızın gözümüzün sadakası olsun ama.
Bu saatte. Alo?
Merhaba. Şimdi sizin iş yerinde hırsızlık olmuş.
Evet.
Biz bu bilgisayarları, cihazları falan bir kuytuya atılmış bulduk abi. Oradan şey ettik numaranızı.
Bak sen şu Allah'ın işine.
Aa.
Çalanlar acemi çıktı, satamadı herhalde. He?
Ondan aradık abi. Hani size lazımsa bunlar.
Ha bize satacaksınız.
E, satma değil de bu namussuz davranışımız için bir ödül olursa.
Tabii tabii evladım. Nerede ne zaman buluşalım?
Gerek yok, paramız yok bizim, at gitsin hepsine.
Ne diyorsun ya?
Yani abi birinin eline geçip bilgileri gazeteye falan vermesin diye.
Ne gazetesi? Ya biraz sakin olalım ya.
Bizim gazetelik bir şeyimiz yok da içindeki bilgiler bize lazım.
E, kaç paraysa veririz e, kardeş. E, nereye geliyoruz dostum? E, dostum ben şu an geleyim mi oraya istersen?
Delikanlı, yarın bizi buradan ara, halledelim, oldu?
Oldu abi, arayacağız.
Oyalayacağız. Polise haber vereceğiz, yakalasınlar, mallarımızı geri alsınlar.
Selahattin Çekaller'in yeni telefonu da gitti. Polis onun sinyalinden bulur bunları.
Lan sen nereden takip ediyorsun benim cep telefonumu? Sana ne lan benim telefonumdan?
Yeni hat mı aldın? Niye?
Ee, iş için babacığım.
Ee, Selahattin abi bir beş dakikan var mı? Bir şey konuşacağım.
Yok.
Önemli ama.
Ya kardeşim, evde yangın mangın çıkmadıysa ben seni ararım ya.
Oğlum niye söylemedin böyle böyle diye?
Ya anneannem bile eli uzun diyor bana. Nasıl söyleyeyim? Hırsızlarla işbirliği yaptım Kardo.
Artık çok geç kalmışsın. Hiç söylenmez.
Telefon da bende. Selahattin abi yakalayamıyorum ki vereyim.
Yani mesaj at ya da ara diyeceğim ama o da delil sayılır.
Ben de ondan korkuyorum. Belki bu iş böyle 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 kapanır ya.
Yok, telefon sinyalinden hırsız arıyorlarmış şu an.
Ne? <laughs> Sinyal bende. Ben bunu atayım gitsin.
Manyaklaşma, her tarafta mobese var oğlum. Direnme bence. Dükkanı teknik olarak soyan sensin. Bir sene yatar çıkarsın.
Ne diyorsun ya?
Yoksuz oğlum biz. Neziz. Ne yapabilirim ki? Arkamızda kimse yok oğlum bizim. <clears throat> Otobüste yetişiyorum, kusura bakma.
Otobüse mi? Otobüs mi? Dalga mı geçiyor? Nereye?
Tabii tabii kardeşim, uzadı bu iş. Siz o kadar hırsızların attığı yerden bulmuşsunuz. Tabii ben de ödülünüzü getireceğim sizin. Yeter ki cihazları teslim edin bana. Neresi? On dakikaya oradayım ben. Oldu.
Anne, eski süslü bir gümüş tepsi vardı ya. Nerede o?
Geçen hafta parlattım, yok mu?
Yok.
Ha. Aslında birkaç bir şey daha kayıp ama.
Lan Bora yeter artık ya.
Kim gelecekmiş? Bizde kimsenin geleceği yok. Ama polis peşinizde, yerinizi tespit ediyorlar.
La kolay mı bize ayak atmak? Siz kimin onu yaptığınızı biliyor musunuz?
Koş lan koş.
Kardeş, durun ya, benim ya benim. Para bende lan. Lan!
El atsanız.
Ay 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 ay.
Ay çok teşekkür ederim. Ah. Ee Bora Bey, nasıl gidiyor hırsızlık işleri?
Efe, efendim?
Şaka şaka. Hayırdır sizin betiniz benziniz solmuş ya.
Yo, benim ten rengim öyle. Süt gibi.
O zaman ne yapıyoruz? Makyajda pembe tonlarını tercih ediyoruz. <laughs> Aa.
<laughs> Gülistan Hanım benim başıma çok vehim, bir de çok elim bir şeyler geldi. O yüzden oldu. Benim tamamen iyi niyetimden kaynaklanan bir...
Ya bizim evin gümüş tepsisi. Bizim evin kaybolan gümüş tepsisi.
Aa ama ben çalıp satmadım. Bu ne artık canım? Her şey benim üstüme kalsın. İyi, Ukrayna'daki olayları da ben çıkardım. Çüş be artık yani.
Sen git yetmiş milyon insanın içinde kuzenini bul.
Hmm. Biz çok şanssız iki kardeşiz be abla.
Nazar var bizde. Şimdi İzmir'den, Balıkesir'den dedelerin hatıratları, fotoğrafları falan da gelecek. Ay full soğudum Rıza'dan.
Aman çok matah bir şey değildi zaten. Bunların polis tanıdığı falan var mıdır?
Niye?
Yani madem akrabayız öyle bir şey olursa diye.
Ne olacak ki? Ay ne yaptın yine, Allah belanı versin ya.
Aa ama hep ben töhmet altındayım ya hep. <laughs> Abla geldiler.
Kim?
Açma açma.
Ne oldu be?
Ne haber Kışiko? <laughs> Bak, ayva tatlısı aldık.
Hmm, iyi.
<laughs> Hem de bol bol aldık ki kuzenlerine götürebilesin.
Rıza ve Gülistan'a.
Anladım baba.
İnternete baktım. Bütün madde kullanma belirtileri var. Odaya kapanma, aşırı para harcama, uykusuzluk. Yani çocuk şimdi pena aldım diyor ama...
Anneanne çamaşır suyu koklayınca torun ne yapsın? İmam cemaat.
Ya şakası olmaz bunun Selahattin ya. Gençler için en büyük bir tehlike bu.
Genç mi? Ya Orçun genç mi? Emekliliği geldi onun be. Bu yaştan sonra bence yapmaz ya.
Yeni telefon var ya.
Hangi telefon? Benden habersiz bir şey yükledilerse...
Ya benim telefon benim.
Ha. Aa.
İşte onun ses kaydetme fonksiyoneli var. Bunu çaktırmadan eylemle yanlarına koyacağım, seslerini kaydedeceğim.
Ya pimpiriklik yapma ya. Kızla bira mira içiyorlardır içeride.
Evet, bende biraz pimpirik var. Ahmet'in manitasıyla senden nasıl şüphelendim geçen de. <laughs>
Ya gördün mü? İnsaf.
Ay beyim, affedersin. Bak o kadından seni anca şu salonda don parça görsem o zaman inanırım bir şey olduğuna.
<laughs> O zaman rahatız.
Selahattin, Boray yine seni soruyor.
Ay babacığım yok de ya. Biz bunlarla akraba olduk ya. Şimdi bu uzun zamandır tura da gitmiyormuş. Kesin işmiş isteyecek.
Hmm.
Yok de. Ya ben hallediyordum. Siz niye adamlar orada polis polis laf ediyorsunuz?
Sayın Çakırlar, adamları oyaladık. Şimdi telefon sinyalinde bulacaklar işte. Niye kendini yerden yere ataysın?
E şimdiye kadar niye bulamadılar ki?
Amirim, çanta telefonun sinyali mağdurun oturduğu binadan geliyor. Bir yanlışlık olmasın. Telefon evdeyse, çaldırdık sanırlarsa.
Selahattin lütfen bir gelir misin ya?
Ne oldu?
Kızım?
Bir şey yok baba. Eski bir arkadaşımın hastalık haberini aldım da. Ya Selahattin bir gelir misin ya?
Sabah sabah kim geldi ya? Aa.
Oğlum kapı burada. Teşekkürler. Ha, İzmir'den eski evrak harika. Çocuklar gelin de dedenizi daha iyi tanıyın.
Beş dakika bekle, kafeye gel.
Ne?
Kahve.
Ne yapıyorsun? Oğlum senin bu halin ne ya? Torbalar falan ne ayak?
Kim soruyor?
Ben?
Anlayamazsınız.
Acayip kafa.
Hem de ne?
Bizi en çok çeken o yaptığı dalga köpürtmesi.
Güle güle kullanın kafayı.
Ne var oğlum ya? Ne oluyor? Mesaj atsaydın ya.
Atamam abi. Telefonum bende.
Allah! Bora kardeşimsin.
Adamlar o gün dükkanı soyarlarken ben bunları taşımacı zannettim. Gerizekalı gibi yardım ettim.
Gerizekalı değilsin tabii. Normal bir hata. Ayrıca kalbin pırlanta.
Tam bunu da veriyordum, uzadılar. Al şu telefonu abi, kurtar beni ya.
Bora, yengenin fotoğraflarına bakmadın değil mi? Ha? Her an polis gelebilir. Sabah aradılar. Dediler sinyal sizin evden geliyor. Onun üzerine numarayı bir daha verdik. Bir yanlışlık olmasın diye.
Yok işte, bendeydi.
Ya bendeymiş. Çalındı zannetmişim. Meğerse çalınmamış derim, olur biter.
Ah, oh, hadi geçmiş olsun.
Sağ ol. Da. Lan bu telefon benim değil. Orçun'un.
Oo, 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 o zaman o, Orçun az önce senin telefonu alıp gitti.
Tülay, mesajlar, fotoğraflar. Nerede lan Orçun?
Delikanlı adam kim bilir nerede?
Bora, düzeltiyorum. Evet, gerizekalısın.
Ya. İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.